NTV Spor. Mustafa Cengiz konuşuyor. Galatasaray Kulübü Başkanı Mustafa Cengiz gündeme dair açıklamalarda bulunuyor. Boş kaldığımda dinlenmeye geçiyorum. Daha çok Galatasaray maçlarını izliyorum. Diğer takım maçlarını izlemem. Ancak başkan olduğumda diğer takım maçlarını da izlemeye başladım. Ancak cumartesi ve pazar günleri izlediğim maçları yarıda bıraktım. Tiyatro bu. Kurgu bu. Tiyatroyu insan görüyor. Kurgu. Tiyatro bir eserdir. Orada toplumsal bir mesaj verilir. Maalesef bu tiyatro, komedi. Aşmış o. Önceden yazılmış ama sanki bir yerel organizasyon. Büyük takımların karşısında diğer takımlar gol attığında sonucu tahmin ediyorum. Aynı sıkıntıyı beynimde yaşadıktan sonra bir de görsel olarak yaşamak insanı rahatsız ediyor. Rakiplere hiçbir zaman haksızlık etmem. Camialara her zaman saygı duymak gerekir. Özellikle Türkiye için renklere aşığız. Diğer ülkelerde olduğu gibi, İtalya'da şehir devletlerinden gelişmiştir. Almanya'da orada devlet olarak kurulması. Hepsi bir şehir devletidir. Ya da İskoçya'da, İngiltere'de olduğu gibi tarikat ve dini inanışlarla şekillenir. Türkiye'de bu yok. Hiçbir zaman rakip takıma düşmanlık duymam. Yöneticinin hatası. Oyundan pul çalan bir karakteri arkadaşıma ve camialara yüklemem. Şimdi başka bir grup oluştu. VAR ve saha hakemi. Herkes nasıl yan hakemi belirliyor. Şimdi de ortadaki hakemle VAR hakemi yardımlaşıyor. Çok tehlikeli bir gelişme var. Kerem'in Karabük maçında yere düşüp penaltı kazanılması ve daha sonra iptali, hakem çok kararlı. Ali Palabıyık penaltıyı veriyor ve kırmızı kartı çıkarıyor. Suat Arslanboğa'nın uyarısıyla kurala aykırı olarak kararı iptal ediyor. Bir 100 gramlık ters bir rüzgar bile, hafifçe dokunması bile, Ali Palabıyık net olarak gördüm diyor. Bir temas var. Açıklıkla gördüm, diyor. Kerem çok hızlı bir çocuk. O dokunma onu uçurur. Biz de kameraya bakalım. Kendimizi Suat Arslanboğa'nın yerine koyalım. Sen bunu nasıl yorumlarsın? Zemin mi kötü? Adam üç kağıtçı biri de değil. Bazıları bunu yapıyor. Biz bunu şiddetle reddederiz. Kendini toparlamaya çalışıyor ama toparlayamıyor. Ali Palabıyık'a asla kızamam. Görüyor, kararını veriyor. Kendini asıl hakem gören Suat Arslanboğa, gel bak diyor, kendisi düşüyor, diyor. Hakem dahil hiçbir Karagümrüklü oyuncu da itiraz etmiyor. Burada kurallara aykırı bir şekilde Suat Arslanboğa, böyle bir karar verdiriyor. Bastırarak söylediği, hakem hayatın biter, diye baskı yapıyor. Sıcağı sıcağına söylüyorum. Açıklama yaparlarsa bütün konuşmaları canlı yayına versinler. Sadece bizim maça değil, Beşiktaş, Fenerbahçe maçlarını da versinler. Açık açık göstersinler. Koca bir kent ayağa kalkıyor. Onlara da saygı gösteririm. Bana kişisel düşmanlığın olabilir ama sen toplumsal gerginliğe neden olamazsın. Sen şövalye, dürüst ve sipahi olacaksın. Buradan bütün hakemlere söylüyorum. VAR'a gidin ama VAR'ın esiri olmayın. Toplum, Covid'in oturmaktan, maddi durumdan çok gergin.
Bu toplumu germeyin. Toplumu düşünün. Toplumu düşünürken kararınızı lehimize vermeyin. Ama Allah aşkına şunu yapmayın. Biz Uilenberg kızdık, demek veriyordu. Bunu yapmasın dedik. Yazılı metin gönderdik. Uilenberg mentördür, hakemlere destek olmak için var. Yargıda bulunmak için orada değildir. Kişisel antipatimiz de yok. Türk futbolu için de elinden geleni yapıyor. Uilenberg, UEFA'nın danışma merkezinde gibi. Kerem'in pozisyonunda VAR'a uyuyor. VAR'ın müdahale etmemesi lazım. Bu adamı cinler mi uçurdu? Koşan adama dokunduğunda uçar. Kaleciye bak, elini bile kaldırmıyor. Buna VAR'ın kararı doğru diyor, buna da çok şaşırdım. Karagümrük maçında Yedlin'in sakatlanması, bunu da sordum. Lens'in kasıtlı bir hareketi yok, öbürü ayağını uzatıyor, denildi. Profesyonel bir futbolcunun gözleri radar gibidir. Vuruyor, Yedlin'in ayağını uzattığını da görüyor. Olamaz böyle bir şey, şut çekiyorsunuz belki ayağınız çukura düşecek. Duayen hakem heyetinin kararı doğal bir hareket, yerçekimi hareketi. Ziya Erdal, Sivasspor ve Onyekuru'nun pozisyonu, hakem Ali Şansal'ın. Vardı Ali Palabıyık. Ali Şansal'ın, doğal akış diye hareket yapıyor, hareketi yapan arkadaş da Ziya. Tribüne altı hareketi çeken arkadaşımız, hatırladım. İrfan Can Kahveci'nin Gaziantep GK maçındaki pozisyonu Allah'tan bir perde iniyor ve görmüyorlar. İroniyi anladınız mı? Ziya Erdal Onyekuru'nun pozisyonu, nasıl kansızlık? Duyduklarımla hareket ediyorum, bundan sonra orta hakemlere değil VAR'a bakın. Daha başka şeyler söylerim olmaz. VAR konuşmaları neden yararlanmıyor? VAR odasına telefon sokan var mı? Kısa mesaj atan var mı?